Şehit Jandarma Onbaşı Salih Albayrak'ın adı memleketi Mardin'de ailesinin kurduğu kütüphanede yaşatılacak. Şehidin isminin verildiği kütüphanenin açılış törenine ailesiyle askeri ve mülki yetkililer katıldı.
Jandarma Onbaşı Salih Albayrak on yıl önce Diyarbakır'daki terör saldırısında şehit oldu. Annesi ve babası şehit oğullarının hatırasını yaşatmak için bir okulda kütüphane kurmak istedi. Midyat Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkısıyla proje kısa sürede hayata geçirildi. Şehidin adı Midyat yetmiş beşinci Yıl Cumhuriyet İlkokulu'ndaki kütüphaneye verildi.
Bu kütüphane benim şehit Salih Albayrak adına açmış oluyorum, yapmış oluyorum. Allah sizden razı olsun. Bizim Şenköy çocuklarına, diğer şey, e, Söğütlü, Çavuşlu çocuklarına bunu armağan ettik. Bunu yapmaya karar verdik.
Şehitimiz Salih Albayrak'ın adının e, kütüphaneyle birlikte anılması ve bunun üzerinden bu bölge, e, beldede yetişen çocuklarımızın bu kütüphaneden istifade ederek yetişmeleri, vatanına milletine hayırlı bir evlat olmaları en büyük arzumuzdur.
Şenköy Mahallesi'ndeki açılış törenine şehidin ailesiyle askeri ve mülki erkan katıldı. Kütüphanede bulunan dört bine yakın kitap da Türkiye genelinde başlatılan bir kampanyayla toplandı.
Ellerimizi açtık.